Tanışmak e, amacımız. E, telefonlarınızı, mail adreslerinizi e, alıp e, yaptığımız bütün etkinlikler, faaliyetlerle ilgili bilgilendirme amaçlı toplantımızı, kahvaltımızı yaptık. Şimdi Hendek Batum Gürcü Kültür Derneği e, bin dokuz yüz seksenlerde ilk kuruluşu. Daha sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında Hendek Batum ve Havalisi Kültür Derneği olarak kurulmuş. Son kongremizde de Hendek Batum Gürcü Kültür Derneği olarak revize edilmiştir. Uyuyan bir devdi açıkçası. Son beş altı senedir açıkçası bir faaliyetimiz yoktu. Bir önceki yönetimde ben de vardım arkadaşlarımla birlikte. Ama e, çevreden gelen, üyelerimizden gelen e, ciddi tepkilerle, gençlerimizin e, artık bir şeyler yapalım e, tepkileriyle, hareketleriyle uyanmış bir dev şu an açıkçası. Biz de iki aylık, yaklaşık iki aylık, iki, iki buçuk aylık bir e, çalışmayla, e, istişarelerle, e, görüşmelerle, toplantılarla otuz kişilik bir yönetim grubu ve altı kişilik e, denetleme grubundan oluşan otuz altı kişilik bir ekip oluşturduk. Güzel bir ekip oluşturduğumuza inanıyorum. E, burada e, sadece Genel Sekreterimiz Mehmet Bayraklı'yı tanıyorsunuz zaten. E, Başkan Yardımcımız İsmail Pehlivan, Başkan Yardımcım e, Muhammed Talha Yeğin, Başkan Yardımcım Yunus Emre Tiryaki, Kadın Kolları Başkanımız e, Aslı Yeğin Karadeniz, e, Gençlik Kolları Başkanımız Tarık Temizce, Muhasibimiz Berkemi'miz Samet Kundakçıoğlu e, ile birlikte, yönetimimizle birlikte e, yola çıktık. Kongremizi yaptık. E, ve inşallah işte yerimizi e, ayarladık, tuttuk. E, oranın dizaynıyla uğraşıyoruz şu an. E, güzel bir şeyler olacağına inanıyorum. Yani gerekli etkinlikler, faaliyetler, e, ilk iş olarak bir istişare grubu e, kurulu oluşturacağız. Büyüklerimizden, e, Hendek'imizin e, akil adamları e, dediğimiz e, insanlardan oluşan bir istişare kurulunu otuz, otuz kişilik onu e, tüzüğe tekrar ekleyerek e, şey yaptık.
Oluşturacağız. İlk işimiz o. E, ondan sonra köylerden başlayarak küçük etkinliklerle köylerden ilk, hatta onu da belirledik, yani burada söyleyebilirim. E, yirmi dört Temmuz'da Kızanlık Köyü'nden başlayarak e, insanları bir araya toplamak, e, kaynaştırmak, geçmiş kültürümüzü işte büyüklerimizden özellikle köylerde, şimdi Hendek'te bir yerde yapıyorsunuz büyük bir etkinlik ama yaşlılar gelemiyor. Biz ayaklarına gidelim istedik. Büyüklerimizden kültürümüzle ilgili danslarımızla, horonlarımızla, manilerimizle, türkülerimizle e, ilgili en, en, en büyük kaynak Gürcü, e, büyüklerimiz açıkçası, yaşlarımız. O yüzden biz ayaklarına gidelim istiyoruz ve böyle ayda bir iki en azından e, köylere giderek yaşlarımızla e, çay kahve sohbet ederek, e, çay kahve içerek sohbet ederek bunları tekrar canlandırmak istiyoruz açıkçası. Bir etkileşim olsun istiyorum, e, istiyoruz daha doğrusu. E, büyükler, küçükler bir arada e, bir kaynaşsın. E, eski horonlarımızı özellikle e, bizim Hendek'te olan, e, Gürcü kültürüne ait olan, yaşa, yaşayamayan, hatta şu an e, çok fazla bizler dahi, bizim kuşağın dahi bilmediği e, bir horonlarımız e, var. Bunun en iyi kaynağı büyüklerimiz. Bu inanın bugün Gürcistan'da bile karşılığı yok. Bizlerde olan, birçok mesela Gürcistan'dan gelen, e, üniversiteden gelen hocalarla, şeylerle görüştüğümüzde özellikle onların araştırma konusu bu konular. E, ya burada oynanan oyunlar şu an Gürcü halk dansları, yani Gürcü, modern Gürcü danslarıyla hiçbir alakası yok. Fakat asıl olan bu dediklerinde ben şaşırdım yani çoğu kez. Ve benim, bizim ekibimizin en büyük ideali de bu. Bu dansları, bu horonları, bu manileri e, tekrar hayata geçirmek, hayata canlandırmak, tekrar onları Hendek kültürüne kazandırmak. Yani Hendek'te şimdi birçok millet var. Sakarya'da birçok millet, birçok şey var. Ben onu söylüyorum her zaman. Bugün en yoğun, halkların en yoğun birlikte yaşadığı iki tane il var. Marmara bölgesinde Bursa ve Sakarya en sakin illerden biridir. Gayet güzel bir şekilde bütün halklar e, iç içe kaynaşmış durumda. E, hiçbir sorun yaşamadan yaşayabiliyoruz. Çok güzel bir şekilde. Ama bizler de burada bu kültürümüzdeki eksiklik, danslarımızdaki, horonlarımızdaki o büyüklerimizin örf adetlerini biz ne kadar yaşatabiliyoruz? Birçoğunu unuttuk açıkçası, ee, yaşatamıyoruz. İşte bunları yaşatmak amacına, amacını, amacıyla yola çıktık. Ee, İnşallah muvaffak oluruz, başarırız. Başaracağımıza da inanıyoruz açıkçası. Ee, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, Mehmet Bey e, İsmail Bey, e,
Tabii dil, dil alakalı, dilimiz yok.
tabii yani e, hatırlatın, evet güzel oldu. E, dilimizi unuttuk en önemlisi. E, efendim?
Çocuklar, çocuklar unutuyorlar. Çocuklarımız unutacak.
Yani e, dilimizi unuttuk, öğretmeye çalışacağız. E, bizler dahil unuttuk. Yani ben anlayabiliyorum, konuşamıyorum çoğu kelimeleri. Danslarımız, dilimiz, e, folklorumuz, yani bunlar e, yaşatılması gereken şeylerdi. E, unutulmasın istiyoruz açıkçası.
Amacımız
Amacımız bu.
Şu anda e,
Sizin sorularınız